Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün çok özel birinin hikayesiyle geldim. Muhtemelen birçoğunuz onu tanımıyor. Ama o bence herkes tarafından tanınması gereken, hikayesi dillerden dillere dolaşması gereken bir kahraman. Hayatını Mescid-i Aksa'nın korumasına adamış Filistinli bir kadın. Sizi daha fazla meraklandırmadan resmimize geçelim diyorum. Hadi alın bakalım fırçaları ellerinize. Ha, ama önce bir hatırlatma yapayım. İsterseniz Instagram Meram kanalımızdan resimlerimizin kara kalem haline ulaşabilirsiniz. Çıktı alarak boyamaları onun üzerinden de yapabilirsiniz. Evet, az önce size bahsettiğim kahraman burada. Meryem. Ve onun evinin Kudüs'e bakan penceresi. Bugün onların resmini yapacağız. Hikayemize geçmeden önce bir iki ufak detay hatırlatacağım. Sonra da resmimizi yapmaya başlayacağız ve Meryem'in hikayesiyle beraber olacağız. Her zamanki gibi yine açık tonlarla ilk katmanı boyayacağız resmimizin. Sonrasında da hem detaylar hem işte gölgeler için daha koyu renklerle ikinci, üçüncü katmanları yapıp tamamlayacağız. Öncelikle hamur silgimizle kalem izlerinin fazlasını alıyoruz. Evet, hadi başlayalım. Bugün seni Kudüs'te küçücük bir evin penceresine götüreceğim. Bu pencerenin önünde bir kadın yaşıyor. Adı Meryem Ebu Nacme. Yıllardır aynı evde oturuyor Meryem. Penceresinden baktığında altın kubbesiyle parlayan Kubbetüs Sahra'yı, Kudüs'ün taş sokaklarını ve taştan evlerini görebiliyorsun. Bu pencere aynı zamanda bir hafıza penceresi. Çünkü Meryem yıllardır bu şehirde olanları buradan izliyor. Mahallesine gelen askerleri, evlerinden zorla çıkarılan komşularını, duvarlara yazılan yazıları ve en önemlisi hala orada yaşayan çocukları. Kimi gün çayını alıp pencereye oturuyor, kimi gün küçük saksısındaki zeytin fidesine su veriyor. O zeytin fidesi tıpkı Kudüs gibi. Kökleri derin, gövdesi güçlü. Meryem'in hikayesi bir evin nasıl bir direniş alanına dönüşebileceğini gösteriyor bize. Çünkü Kudüs'te yaşamak, hatta bir süre orada kalmak bile bir mücadeleye dönüşebiliyor. Bu yüzden penceresinden Kudüs'e bakan bir kadın aslında bütün bir halkın hafızasını taşıyor olabilir. Meryem her sabah güneş doğarken penceresini açar ve der ki, "Selam sana Kudüs, bugün de buradayım."
Bazen küçük bir kedi gelir camına, bazen çocukların sesi dolar içeri. O da gülümser ve der ki, Kudüs'e bir parça sevgi bırakırsan o sana bin parça umut verir. Ve siz de unutmayın çocuklar. Kudüs bazen bir pencereyle, bazen bir kalple, bazen de bir duayla yaşar. Tıpkı Meryem gibi Kudüs'e sevgiyle bakan herkesin içinde bir pencere açılır. Peki kim Meryem? Meryem Ebu Nacme, Kudüs'ün kalbinde, Mescid-i Aksa'ya sadece birkaç adım uzaklıkta yaşayan ellili yaşlarında Filistinli bir kadın. Evinin küçük penceresinden baktığında Kubbetüs Sahra'nın altın kubbesi adeta elini uzatsan dokunacak kadar yakın. Bu ev onun için yalnızca bir yuva değil. Aynı zamanda Kudüs'ün onurunu ve Mescid-i Aksa'nın varlığını koruduğu bir kale gibi. Bu yirmi metrekarelik küçük ev, işgalci İsrail tarafından defalarca hedef alınmış. Meryem'in evini elinden alabilmek için ona üç milyon dolarlık dev bir teklif bile sunulmuş. Ama o bu teklifi elinin tersiyle itmiş. Çünkü bu ev Meryem'in çocukluğunun, ailesinin ve Kudüs'e duyduğu sevginin sembolü. O bu evin satılık olmadığını, parayla ölçülemeyecek kadar kıymetli olduğunu biliyor. Meryem zaman zaman hiçbir sebep gösterilmeksizin tutuklanıyor, evinin elektriği ya da suyu kesiliyor. Dış dünyayla bağlantısı zayıflatılmaya çalışılıyor. Ancak o yılmıyor. Kudüs'teki varlığını sessiz ama dimdik bir direnişe dönüştürmüş durumda. Ailesinden birçok kişiyi İsrail'in saldırılarında kaybetmiş olmasına rağmen bugün hala tek başına yaşadığı evinde Mescid-i Aksa'yı savunmaya ve korumaya devam ediyor. O günde beş vakit ezanı dinleyip dua ederken aynı zamanda orada adeta bir nöbetçi gibi duruyor. Varlığıyla direniyor. Meryem Ebu Nacme bir kadının, bir annenin, bir Kudüslü'nün sarsılmaz gücünü temsil ediyor. Evet, siz de artık Meryem'i tanıyorsunuz. O gerçek bir kahraman değil mi? Siz de herkese onun hikayesini anlatın, olur mu? Resmimizi de bitirdiğimize göre bu ilham verici hikayenin sonunda size bir görev vermesem olmaz tabii. Görevin şu. Sence Meryem teyze neden penceresinden Kudüs'ü izlemekten vazgeçmedi? Bu soruyu düşünerek Meryem teyzeye kısa bir mektup yaz. Ona hissettiklerini anlat. Belki senin gibi cesur olmak istiyorum ya da ben de Kudüs'ü penceremden izliyor gibi hayal ettim diyebilirsin. Çalışmalarını paylaşıp bizleri de etiketlemeyi unutma, olur mu? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.